Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Masal'ın YouTube kanalı vs benim YouTube kanalım. İlk benimkinden başlayalım. İlk abone sayısından başlayalım arkadaşlar. on beş abone. Tamam. Ve video da fazla. Şimdi shortları sadece. Öbürlerine sonra.
Biz burada kekoluk yaparken Masal'ın yaptığı şeye bakın. Şimdi hemen gösteriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoyu da göreceksiniz. Bunu geçelim.
Arkadaşlar bütün, bütün en iyi futbolcuları sayacağım. Dört tane. Birincisi Cristiano Ronaldo. on beş bin gol atar. Ronaldo, Cristiano Ronaldo.
Nasıl?
Onun adı Ronaldo. İkincisi Messi. Messi'dir onun adı. Messi bin gol atar. Ronaldo'dan azdır ama.
Evet arkadaşlar, bunu da geçiyorum. Açılacak. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben burada kekoluk yapıyorum, tamam mı? Hemen Masal'ın yaptığı şeyi göstereyim. Bu değil. Heh, dur. Bu. Bakın yaptığı şeye bak ya. Ayıp. Ayıp değil mi arkadaşlar? Ayıptır, günahtır kardeşim. Bu ne oğlum? Şimdi hemen <clears throat> hemen benim kanala geçelim. Ben de de hemen şunu bunu izleyemişsinizdir. Masal Eroğlu'ya bir bakın nasıl videolar çekiyor. Ona göre abone olun. Güzelse abone olun. Açılır birazdan. Bu açılsın, ben açıyorum. Ay açıldı bile.
Öldü. Sonuçta. Ben de görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Biz burada boks yapıyoruz. Onun boksunu göstereyim mi arkadaşlar? Onun boks çok komik. Ve düzgün değil oğlum. Güzel değil. Ha şöyle boksunu göstereyim onu. Nerede? Heh. Bakın bu boks. Ay.
Evet arkadaşlar, bugün boks yapıyoruz.
Bu da değil. Heh bu. Arkadaşlar bakın boksu çok kötü.
Yendim arkadaşlar.
Lan karton lan o. Karton oğlum o.
Evet arkadaşlar, şimdi yine boks yapıyoruz.
<coughs> Karton lan o. Karton.
Buraya geçeceğim.
Karton lan o.
Tek vuruşta Samet Karataş tadına bak.
<coughs> Samet Karataş'ını sik. Tövbe. Tövbe. Değil mi tövbe arkadaşlar yani? Tövbe.
Evet arkadaşlar, bugün boks yapıyoruz.
Sus lan. Boksuna sokacağım şimdi. Arkadaşlar ayıp değil mi ya? Götünüzü alın. Bakın yine göstereyim o videoyu. İzleyin arkadaşlar. Ona göre abone olun bak. Bakın.
Dun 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 dun.
Ayıp. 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 Salak. Yürü git. Pislik. Bir daha öyle videolar at bak. Nasıl videoyu çekiyorum. Bir daha öyle sen videolar at. Hadi bak istiyorum. Hadi at. At at. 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 Ben sana nasıl bir kapak yapacağım. Ben sana bir... Gel sen bizim eve gel. Bizim eve gel. Bizim eve gel aga. Benim <coughs> hemen böyle düzgün video çekiyorum. Hayır bırak. Bırak. Bırak.
Biz burada kekoluk yaparken masalın yaptığı şey.
Sen kimsin ya? Sen kimsin salak beyinsiz?
Şimdi hemen göstereyim.
Mal. Arkadaşlar. Bakın. Hemen bana bir iki de gösteriyorum. Bak bu yeni. Bakın.
A, B, Z, Z, V, K, V, K, M, K, V.
Bir böyle çalıyorum. Onun yaptığına bakın. Hemen onu da gösteriyorum. Ses çıkmıyor. Lan niye ses çıkmıyor? Hemen şöyle göstereyim. Hemen. Onun çaldığı nasıl? Onu da göstereyim. Hemen. Heh. Onun ses çıkmıyor aga. Ses çıkmıyor. Yani nasıl aga? Ne oluyor amına? <coughs> Bekle lan. Evet arkadaşlar şimdi bakın nasıl çaldığını. Ses çıkmıyor. Bakın.
Love and the history and singing to the I know can't all the I want choose to kill nothing about this.
Çok ses geliyor mu? Hayır. Hadi ben duyuyorum. Siz duyuyor musunuz? Hayır. Efendim.
Böyle ses mi çıkıyor ya? Ses mi çıkıyor ya? Bir git pislik herif. Hadi o götünü sallama videoları ne? Acaba bir tane videoda da sallamış. Bu muydu? Ha bu. Bu bu evet evet. Bu bu. Bakın. Bu değil. Bu değil arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar. Bak! Ayıp! Ayıp lan! Ayıp! Salak ya. Ayıp lan! Bir dakika lan, en sonunu görmedim. Tamam buraları geç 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 geç. Ya burayı geç ya. Sapık. Sapık. E bir de öpücük atmış. Salak mısın amına? Bu ne oğlum ya? Cimili yazmıştı. O nerede? Bu ne ya? Ne bağırıyor lan sapık? Salak ya. Götüm gibi bağırıyor. Şunu. Bu da değil. Bu da değil.
Evet arkadaşlar, bugün boks yapıyoruz.
Bu.
Yendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yine boks yapıyoruz.
Hepsini sıra sıra izleyek hadi. Bunun videolarını sadece bak. Benimkiler güzel zaten görüyorsunuz. Tamam. Bu, bu bir şey değil. Ayıp lan! Ayıp lan! Sapık herif! Salak. Yürü. Bu güzeldi. Benimkine geçelim Allah aşkına ya. Bu ne? Boktan bir şey atmış. <coughs> Ay. Ne oluyor amına? Hem gizli modu kapat. Kanalınız. Kanalınız. Heh. Benimkine geçecek ya. Bu ne oğlum? İlkini geçiyorum.
Arkadaşlar bütün, bütün en iyi futbolcuları sayacağım. Dört tane.
A, B, Z, Z, V, P, K, V, K, M, T, M, T, E, V, B, G, T, G, N.
Bakın ya. Onda ses çıkmıyor, bende çıkıyor. He. <coughs> Bakın benim bookstore'dan ne yapıyor?
Arkadaşlar bir bunu görüyoruz yine. Öldü.
Bu komik. Bu ko
Öldü sonuçta. Ben de size görüşürüz. Dur. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Şöyle.
bu komik.
O karton ne yapıyor oğlum? Gerçek.
<coughs> Orada masala da meydan okudum az önce, gördünüz mü?
Aa. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın.
Oradan geçiyor.
Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi.
<laughs> Çok komik ya. <laughs>
Böyle.
Onda masalı hiç bilmiyorum ya. Bu da komik olan. Da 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 da.
Ne bakıyorsun kardeş?
Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun. Güzel bir videomuz oldu.
Dur arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bok yapıyoruz.
Bence ama benimki güzeldi.
Öldü.
Bu arada Keko kıyafetim nasıl?
Masal orada ne bakıyorum?
Hatta böyle büyüteyim.
Bitti. Öldü. Arkadaşlar bakın. Öldü bu. Bu öldü.
Bakın Keko kıyafetim.
Sen niye ölüyorsun? Ne? Dur arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bok yapıyoruz. Öldü. Masal orada ne bakıyorum?
Bu videodan bu kadarlık olsun.
Allah. Bitti. Öldü. Arkadaşlar bakın.
Bay bay.
Öldü bu. Bu öldü.